Merhabalar. Bugün hazır çorbayı aratmayacak şehriyeli tavuk çorbası yapacağız. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, tenceremizi tüpün üzerine koyduk, altını açtık. Öncelikle sıvı yağımızı koyuyoruz. iki üç yemek kaşığı kadar, çok abartmadan. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı unumuzu koyuyoruz. Ve karıştırarak unun kokusu hafif çıkmaya başlayana kadar kavuruyoruz. Evet. Kokusu hafif hafif gelmeye başladı. Şimdi yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası koyup salçanın kavrulmasını da sağlayacağım. Salçamı da yine aynı şekilde çok e, böyle abartı kavurmayacağım ama yine de biraz böyle kavrulma kokusu gelsin istiyorum. Bu işlemleri yaparken altını kısarak yaparsanız tüpün çok daha iyi olacaktır. Yoksa anında unla birlikte olduğu için yakabilir. Direkt salçayı yakabilir. O yüzden dikkatli bir şekilde yapıyorsunuz. Evet, ilk su bardağımı doldurdum. Ölçü bardağı olarak bunu kullanacağım. Evet, hafif hafif suyu ekleyerek salçanın yumuşamasını sağlayacağım. Az az ekleyin. Çünkü topluca eklerseniz salçanız dağılmayabilir. İlk su bardağımı dikkatli bir şekilde suyumu ekledim. Çünkü aksi takdirde dediğim gibi salçanız dağılmayabilir. Evet, ilk su bardağımı koydum. Şimdi dört su bardağı daha ekleyeceğim.
Evet. beş su bardağımı ekledim. Ee, kaynamaya bırakacağım ama öncelikle çorba için ayırdığım kemikli tavuk göğsünü yıkamıştım. İçerisine koydum. Evet, kapağını kapatacağım. Tavuk göğsü biraz pişsin. Daha sonrasında diğer eklemelerimi yapacağım. Evet, yaklaşık bir on dakika kaynadı. Şimdi yarım çay bardağından biraz fazla, yani bir su bardağı, bir çay bardağına yakın, e, şehriyelerimi içerisine ekleyeceğim. Evet, kapağını kapatıyorum. Yaklaşık bir on dakikada bu şekilde pişmesi için tüpün üzerinde bırakacağım. Birazdan e, hazır çorba lezzetini verecek olan e, nişastasını ekleyeceğim. Evet, yaklaşık şehriyeleriyle birlikte on dakika kaynadı. Şimdi üstünü açıyoruz. Yarım su bardağından biraz fazla soğuk suyun içerisine, bakın özellikle soğuk su, iki yemek kaşığı nişastayı döküyorum. İyice çözülene kadar karıştırıyorum. Evet, nişastam iyice karıştı. Şimdi kaşığımı alıyorum. Evet, şehriyelerim pişti. Yavaş yavaş nişastalı karışımı karıştırarak çorbama ilave ediyorum. Tamamen bu karışımla hazır çorbayı aratmayacak bir e, çorba elde edeceksiniz. Hazır çorbaları aratmayan bir çorba elde edeceksiniz. Şimdiye kadar tuzunu atmadım. Evet, nişastası iyice çözündü. Şu anda kaynayacak. Kaynarken ben tuzunu eklemek istiyorum. Salçalarım biraz tuzluydu. O yüzden tabii ki tuz tercihi tamamen size kalmış. Ben bir çay kaşığı ekleyeceğim.
Tadına bakarak siz de ekstra ekleme yapabilirsiniz. Evet, kaynamaya başladı çorbamız. Bir üç dört dakikada bu şekilde kaynayıp nişastayı iyice özümsedikten sonra altını kapatacağız ve artık, e, servise hazır olacak. Yalnız bir, yani altını kapattıktan sonra bir beş dakika daha dinlendirirseniz çok daha güzel ve özlü olacaktır çorbanız. Evet, şimdi yaklaşık bir üç dört dakika kadar kaynaması için bırakıyorum. Evet, üç dört dakika kadar kaynadı. Şehriyeli tavuk çorbamız hazır. Şimdi altını kapatıyoruz. Evet, şu anda nişastanın ve unun verdiği bir özdeşlikle evet. Burada ufak tefek farklılıklar yapabilirsiniz. Tavuğunu biraz daha fazla koyabilirsiniz. Ee, şehriyesini bir tık daha fazla koyabilirsiniz. Nişastasını çok artırmanızı tavsiye etmem. Çünkü bir beş dakika kadar bayağı bir yoğunlaşmış olacak. O yüzden, e, bu defa da böyle çok, e, katı olmasın çorbanız. Evet, çorbamız hazır. Afiyet olsun.